Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber telepati challenge yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte telepati challenge çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizler ile birlikte kanalımızda ilk defa yapacak olduğumuz bir video çekeceğiz Beren ile birlikte. Bugün telepati güçlerimizi kullanarak önümüzdeki nesneleri bilmeye çalışacağız.
Bu
Önümüzde, sen söyle Beren.
arada bir duyurum var. Bugün Ramazan'ın birinci günü ve bu Ramazan'a özel bir video.
Ay, Ramazan bayramının birinci günü. Şu an biz bu videoyu bayramda çekiyoruz ve bayramda yayınlayacağız. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs>
Evet arkadaşlar. Önümüzde bir tane karton var. Bu biraz yamuk durabilir arkadaşlar. Biz bunu koymak için çok uğraştık ama en sonunda bu çareyi bulduk. O yüzden biraz yamuk duracak ama ben şu anda ne Beren'in önündekileri ne de Beren benim önümdekileri göremiyor. Biz üçer tane önümüze eşya koyacağız ve sırayla bunları bilmeye çalışacağız. Benim turumda eğer ikimiz de mesela Beren, ben bunu seçtim, Beren de benim bunu seçtiğimi düşünüyor. O zaman bu eşyadan ikimiz de alacağız. Fakat eğer Beren ben bunu seçtiğime rağmen Beren bunu seçtiğimi düşünüyorsa o zaman bu eşyayı sadece ben alacağım.
Göster.
Video sonunda en fazla eşyaya sahip olan kişi kazanacak. Bu arada eşyaların tipleri hepsi aynı olacak. Sadece bazı turlarda bazı eşyaların renkleri farklı olacak. Mesela bu ayakkabının aynısından bende pembe var, Beren'de yeşil var ama biz onları aynı olarak sayacağız. Çünkü arkadaşlarım denk getiremedik. Yani tüm eşyaları aynı olmamadı. Kusurumuza bakmayın. O zaman arkadaşlar abone olduysanız ve beğendiyseniz videoya geçebiliriz. İlk olarak benim turum olsun. Arkada oradaki eşyalar gözükebilir. Onları videoda sırayla koyacağız arkadaşlar. O zaman ilk ben başlayayım. Arkadaşlar sen şu an Beren'cim şöyle biraz daha önde dur. İkimiz de görmeyelim.
Tamam.
Ben arkadaşlar Beren sen sakın bakma <laughs> buradan.
Ela abla, Ela abla bana şey güç gönder, güç gönder.
Telepati güçlerimi kullanıyorum. Beren'in bileceğini umuyorum. Ve arkadaşlar ben bu ayakkabıyı seçiyorum. Beren'cim çünkü ben bu ayakkabıyı çok seviyorum. Beren'cim sen seçtin mi?
Bir dakika, daha seçmedim. Sen bu ayakkabıyı çok seviyorsun.
Bu arada arkadaşlar önümüzde şöyle turuncu bir ayakkabı var. Bu tur Barbie ayakkabı konsepti olacak. Teklerini koyduk sadece. Teklerini de Beren'e koyduk. Turuncu bir ayakkabı, pembe bir ayakkabı ve yeşil bir ayakkabı var arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Beren'cim sen seçtin.
Tamam, ben de seçtim.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar ben yeşil seçmiştim fakat Beren bu pembeyi seçmiş. O yüzden maalesef Beren alamıyor ve bu turu ben kazanıyorum.
Ben aslında senin onu yapacağını bilmiştim de. İşte unuttum.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben hemen videoyu durdurayım ve yeni eşyalarımızı koyup gelelim.
Ya cidden ben...
Evet arkadaşlar, şimdi ben yerime hemen geçiyorum. Biraz böyle oturup kalkmalı bir video olacak ama oraları belki keserim ya da bilmiyorum. Bu turda arkadaşlarım böyle erkek, yani erkeklerin genelde kullandığı eşyalar var. Bir tane burada arkadaşlarım. Bunun şu an adını <laughs> unuttum.
Ne o?
Şu. Neydi adı biliyor musun sen?
Stres çarkı diyelim ona.
Yok bu şey ya.
Topaç mı ne arkadaşlar bu?
Topaç topaç.
Topaç galiba. Şöyle dönüyor. Buradan böyle atıyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz. Dur gösterelim.
Bakın böyle trambolin gibi. Trambolinler zıplamaz tabii ki.
Şöyle dönüyor arkadaşlar. Normal şimdi ben döndüremedim. Topaç diyelim biz buna. Böyle. Bu arada size şarkı var ama ben yani bu altın böyle. Mesela topaçlarımızın renkleri farklı. Benimkisi mavili ve lacivertli. Benimkisi beyazlı, sarılı, böyle yeşilli, böyle değişik renklerde. Benim bir stres şarkım var.
Bu hastaneye gidiyor.
Altın renginde.
Arkadaşlar bakın bu amca hastaneye gidiyor. Çünkü hastane başlığı var. Görüyorsunuz değil mi?
Burada da arkadaşlar bir tane arabam var kırmızı.
Bu da tren.
Bu itfaiye gidiyor. Ay itfaiye, aynen itfaiye.
<laughs>
Benimkisi ambulans ve Beren'in de bir tane, Beren göster istiyorsun eşyalarını.
Ben de bu var. Bu var.
Stres şarkılarımız bu şekilde.
Bu var. Gördüğünüz gibi bu var.
Topaçlarımız ve bu.
Bakın. Bakın bu var. Bu ne? Bakın.
Anladık Beren. Evet arkadaşlar, bu turda Beren seçecek. Bakalım Beren'in seçtiği şeyi ben bilebilecek miyim? Beren'cim seç. Seçince söyle. Sebebini de söyle neyi seçtiğini.
Daha seçmedim.
Hızlı düşün.
Düşünüyorum ve aldım.
Ben arkadaşlarım bence Beren bu arada sen bana bakmayacaksın. Hangisini seçtiğini şey yapmayacaksın.
Tamam.
Bence Beren arkadaşlarım bunu seçmiştir diye düşünüyorum. Ya da şunu seçmiştir diye düşünüyorum. Bakalım doğru bilmiş miyim? 1, 2, 3. Doğru bilmişim arkadaşlarım. <laughs> İlk başta ben bunu seçti demiştim. Topacı seçtim diye düşünmüşüm. Sonra streç şarkını daha çok sevdiğini düşündüm.
Evet, ilk başta topacı şey yaptım, sonra vazgeçtim.
Evet arkadaşlar, bu turu da ben 2-1 önde şekilde devam ediyorum. O zaman diğer tura geçelim. Ben hemen kalkayım. Arkadaşlar şunu şey yapayım. Evet, diğer turda devam ediyoruz.
Bir dakika sakın.
Evet arkadaşlar, ben şu an videoyu başlattım. Hemen geçeyim. Hops.
Arkadaşlar ben size eşyalarımızı tanıtayım. Burada bir oyun hamurumuz var.
Sarı fosforik bir renkte. Bu sefer aynı renk arkadaşlar.
Ve <clears throat> Barbie'lerimiz var ve elbisemiz var.
Burada arkadaşlar ikisi de birbirine çok benziyor. Sadece elbiselerinin renkleri ve tipleri farklı. Ama ikisi de Barbie olduğu için aynı kategoriye koymak istedik.
Evet.
Ve burada iki tane, ikisi de pembe renkli ve ikisi gerçekten birbirine çok benzeyen iki tane elbisemiz var. Bakalım bu sefer ben ne seçeceğim ve Beren benim seçtiğimi bilebilecek mi?
Arkadaşlar bakın bu gelin tam bu düğüne gidiyor. Düğüne gidiyor. Böyle halay çekecekmiş.
Bu arada arkadaşlar biz önümüze koyduğumuz eşyalar kategori olarak birbirinden farklı olabilir. Mesela biz buraya Barbie ayakkabılarını koyduk ama 3 tane koyduk fakat diğer turda mesela farklı farklı eşyalar koyduk. Bu turda da bir hem Barbie hem de oyun hamuru tarzı şeyler koyduk. Ben arkadaşlar bu turda açıkçası bunu seçmek istiyorum. Çünkü gerçekten Beren bu arada sen arkaya dönersen bakabilirsin. Lütfen öne doğru dur. Ben arkadaşlar bu turda bunu seçmek istiyorum. Çünkü gerçekten yani bunun şeyi çok güzel. Yani ben şimdi Beren öğrenebilir.
Anladınız işte, tipi çok güzel. Bu yüzden ben bunu seçiyorum.
Ben de seçtim.
1, 2, 3. Beren sen gördün mü?
Hayır, cidden görmedim.
Şuna böyle biraz bakıyor gibi duruyor o yüzden arkadaşlarım.
Hayır. Cidden bakmadı.
Evet arkadaşlar.
Sen şimdi tipi güzel dedin ya. Tek tipi olan bu, o yüzden anladın. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu turda da ikimiz de bildik ve ben şu an sanırım 3-1, 3-2 öndeyim. Diğer tura geçebiliriz. Bakın diğer turda neler olacak. Hemen ben şöyle kalkayım.
Cidden sen.
Videoyu durdurayım. Bakın diğer turda neler olacak. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben videoyu yine başlattım. Biz yeni turda devam ediyoruz. Özür dilerim, böyle ayağa kalkıp kesmem lazım aslında oraları ama tabletten olduğu için şu an tabletten çekiyorum. Bilgisayardan çekmiyorum, o yüzden kesemeyebilirim.
Arkadaşlar hemen eşyalarımı tanıtıyorum. Burada bir kağıdımız var. Bu kağıdın adı Haydut.
Bu arada arkadaşlar bu sefer ki turumuz, bu sefer turumuz hepsi aynı. Clash Royale kartları olacak arkadaşlar. Yani Clash Royale karakterleri olacak.
Burada da bir Kristal var.
Burada ben tanıtayım.
Bir tane de dev var.
Burada arkadaşlar Haydut var. Clash Royale oynayanlar bilir. Haydut var. Burada arkadaşlar dev var.
Burada da öfke var.
Bunun hepsi tipleri aynı. Tipleri aynı. Burada da arkadaşlar iksir olan yani öfke var.
Burada da öfke var. Öfke.
Mor böyle görmüş olduğunuz üzere. Bunların ikisinin de tipleri aynı. Sadece dediğim gibi adları farklı. Bakalım. Bu sefer sıra Beren'de. Bakın Beren'i seçtiğini bilebilecek miyim?
Seçtim.
Beren'cim bakma. <laughs> Öne doğru, öne doğru. Ben arkadaşlar Beren'in bunu seçtiğini düşünüyorum.
Çekmedim.
Çünkü şu an şey vermeyeceğim. Çünkü ben video durduktan sonra Barbie'nin tipinden söylediğin için anladım dedi. Bu yüzden ben Beren'in bunu seçtiğini düşünüyorum. Ben olsam ben de bunu seçerdim. O zaman 1, 2, 3. Göster. Aynısını seçmiş arkadaşlar.
<laughs> Yine de.
Ben zaten neden bunu seçtim? Çünkü hani bu parlak mor renk hani biraz daha kızlara hitap ettiği için bunu seçtiğini düşündüm ve Beren gerçekten bunu seçmiş.
Aynen. Yani ben aslında ben haydut seçecektim arkadaşlar.
Beren ayağa kalkma, otur. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Diğer tura geçiyoruz. Hemen videoyu durdurayım. Arkadaşlar bakalım diğer turda neler olacak. Evet arkadaşlar, şu an videoyu başlattım. Arkadaşlar bu arada Clash Royale turlarımız çok fazla olacak. Çünkü çok fazla Clash Royale kartımız var. Bundan dolayı bu turda Clash Royale kartı ama bir dahakine Clash Royale turu yaptığımız zaman büyük bir ihtimalle 4 tane filan kart olacak önümüzde. 3 tane olmayacak çünkü çok fazla kart olduğu için. Bu turda da arkadaşlar ben seçiyorum.
Arkadaşlar prensesimiz var.
Beren'cim prensesi ve aynen.
Mini Pekka var. Yani Pekka var. Hemen size bunun şarkısını söyleyeceğim birazdan.
Ay Beren hayır hayır söyleme.
Burada da Kıvılcım var.
Kıvılcım. Evet arkadaşlar, ben de bir kere tanıtayım.
Pekkalar, Pekkalar, Pekka,
Burada arkadaşlar Clash Royale kartlarından prenses var.
Bunların da hepimizin tipleri aynı. Burada mini Pekka var. Ve arkadaşlarım Kıvılcım var. Bu turda ben seçiyorum. Bakalım Beren benim seçtiğimi bilecek mi? Ben arkadaşlar bu sefer artık Beren'in kazanmamasını istemem lazım. Çünkü artık birbirimizi yanıltmaya çalışacağız. Mesela ben olsam bunu seçerdim. Fakat ben Beren'i yanıltmak istediğim için bunu seçeceğim arkadaşlar. Ya da belki de yanıltmak istemiyorumdur. Yanıltıyorum diyorumdur ama sevdiğimi seçiyorumdur. Artık arkadaşlar yanıltma turuna geçtik. Artık bundan sonra hep yanıltmaya çalışacağız birbirimize. Hep birbirimizin kazanmamasını aynen sağlamaya çalışacağız. Ben arkadaşlar bunu seçiyorum. Berencim sen de bakalım hangisini seçtim?
Seçtim.
1, 2, 3. Arkadaşlar ben onu yanıltmak istiyordum ama ya nasıl seçtim bildin?
Ya hayır, ben neden nasıl bildim söyleyeyim mi?
Beren otur, otur gözükmüyorsun.
Çünkü ben Pekka'ya kafayı iyice takmıştım. Hatta Pekka şarkısından iyice takmıştım. Bu yüzden.
Arkadaşlar ben aslında normalde prenses seçerdim. Fakat Beren'i yanıltmak için aslında Beren'i seçmeyeceğini düşündüğüm için, yani seveceğimi düşünmediğini seçmek için mini Pekka'yı seçtim. Fakat biz bu
Hayır, neden mini? Arkadaşlar bir dakika.
videoya geçmeden önce bir mini Pekka şarkısı uydurmuştuk. Onu söylemiştik.
Evet.
Büyük ihtimalle Beren'in kafasına oradan girdi. O zaman arkadaşlar diğer türlü devam ediyoruz.
Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka çıkacak çünkü Pekka Pekka.
Evet arkadaşlar videoyu başlattım. Bu sefer de turumuz arkadaşlar ev malzemeleri. Burada mandal var. Benimkisi pembe, Beren'inkisi de yeşil. Beren sen de göster. Burada arkadaşlar ilaç kaşığı var. İkimizinkisi şeffaf aynı renk. Ve burada pimpon toplarımız var. Fakat bunun sadece benimkisi bir tık daha küçük ve sarı renkte. Benimkisi ise benden birazcık daha büyük ve turuncu renkte. Bakalım Beren beni yanıltabilecek mi?
Ben sen.
Yoksa ben Beren'i bilebilecek miyim? Bu turda Beren seçecek. Bakalım Beren hangisi seçecek.
Tamam. Tamam, seçtim.
Bence arkadaşlar Beren niye seçtiğini söyle. Hani kandırmak mı istiyorsun? Biraz ipucu ver benim gibi. Biraz konuş.
İki tane malzemenin topçuk yeri var bu arada. O yüzden de topçuk.
Hayır ipucu vermeyeceksin. Sadece konuşacaksın. Neden bunu seçtim?
Yani neden bunu seçtim? Çünkü yani ilk başta başka bir şey seçecektim arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Ben de bu yüzden de bunu seçtim.
Ben arkadaşlar Beren'in bunu seçtiğini düşünüyorum. Çünkü yani içimden bu geldi açıkçası. Telepati güçlerimi kullanıyorum. Şu an ben öndeyim. Bakalım. Beren bunu seçmiş. Allah. 1, 2, 3.
<laughs> Yani aslında ben hepsini seçmek istemiştim.
Kaşığı seçmiş.
İlk mandala dokundum, sonra topa dokundum, sonra mandala yine dokundum, sonra da ben hiç şeye dokunmadığım için ilaç kaç.
Bana bu canlı geldi. Hani o yüzden belki bunu seçersin için. O zaman arkadaşlar diğer tura devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar skorlarımız eşit. İkimiz de eşit gidiyoruz. Bakalım kim kazanacak. Hops. Al bakalım.
Hop.
Devam ediyoruz.
Benim şimdi buradan çıkmam.
Ben videoyu durduruyorum.
Ben.
Evet arkadaşlar, şu an videoyu başlattım. Bu turumuzda Clash Royale kartlar turu. Bu sefer dediğim gibi 4 tane önümüzde kart var.
Arkadaşlar ben size karakterlerimizi tanıtayım. Burada bir şirinci var. Bunu atıcı demişler.
Atıcı, evet.
Evet. Buraya da
Elektro büyücü.
elektro büyücü, gördüğünüz gibi adam çarpılmış.
Bundan sonrasında ben tanıtayım. Tekrardan söyleyeyim. Burada arkadaşlar mor renkte olan atıcımız var.
Hayır, bunlar atıcı değilmiş.
Burada elektro büyücümüz var. Bu güçlü bir karakter sanırım. Bilmiyorum tam.
Golem.
Burada 3 silahşör var. Mor saçlı kadınlar.
Kadınlar böyle ateş ediyorlar el alam.
Burada da arkadaşlar biz buna taş canavarı diyoruz. Yani bizim adımıza göre golem. Böyle mor şey var. Gözleri mor. <laughs> Düz.
Görüyor musunuz? Sizi öldürmek istiyormuş.
Evet arkadaşlar, sanırım bu turda ben seçiyorum. 4 tane önümüzde şık olduğu için Beren'in benim doğru bilmesi biraz daha zorlaşacak. Bence arkadaşlar ben arkadaşlar şunu seçeceğim. Beren'in bunu seçeceğini sanıyor muyum sanmıyor muyum bilmiyorum. Ama ben birazcık hani Beren'i kandıracağım. Fakat biraz da kandırmaya da bilirim. Şu an kafasını karıştırıyorum. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Beren'in bunu bilemeyeceğini düşünüyorum.
Nedenini söyle. Öyle anlarım. Biraz. Birazcık.
Anlamayacaksın. Ben seni anlamamanı istiyorum zaten.
Hayır, birazdan.
Ben bunu seçtim arkadaşlar. Bence Beren bunu bilemeyecek.
Ben de seçtim.
1, 2, 3.
Değiştireceğim. Ya yapamam.
Beren Golem'i seçmiş. Fakat ben 3 silahşörü seçmiştim.
Ben de.
Çünkü Beren'in Golem'i seçeceğini düşündüm. Çünkü biz bunun öncesinde buna taş kafa falan demiştik. Hani bunun üzerinde durmuştuk videoyu hazırlarken.
Hayır. Hayır, ben neden onu dedim, söyledim. Söyleyeyim mi? Çünkü sen ilk başta ben dedim ki kesin bu bunu seçer ama sen benim kafamı karıştıracaksın diye. Yani ben tam ona yine alacaktım. Sen de tamam dediğin için ben de golemi aldım mecbur.
Ben aslında arkadaşlar atıcıyı seçecektim. Çünkü rengi çok canlı ve çok hoş gözüküyordu ama maalesef ben bunu seçtim ve Beren'i kandırmayı başardım.
Aynen. Ben
Şu an ben ondan 1-0 önde gidiyorum.
tamam.
Yani daha demin eşittik. Şimdi 1-0 öne geçtim. Arkadaşlar şu ana kadar kaç tur geçtiğini bilmiyorum ama toplamda 11 turumuz vardı. Büyük ihtimalle bayağı bir geçti. Yani bir son 2-3 turumuz kaldı. Bakalım bu turlarda neler olacak. Şimdi ben videoyu durdurayım ve diğer turla
Hala çok fazla şey var.
devam edelim.
Zaten şeyler.
Evet arkadaşlar, ben şu an bunu koydum.
Evet arkadaşlar, bu seferki turumuz o şeyler.
Angry Birds turu arkadaşlar.
Evet, Angry Birds.
Bizde 3 tane Angry Birds kartı varmış.
Gördüğünüz gibi bu şaşırmış, bu kızmış, bu da hiçbir şey anlamamış.
Arkadaşlar burada yeşil bir Angry, ay yine yeşil, sarı bir Angry Birds'ümüz var.
<laughs>
Neşeli bunun adını unuttum. Angry Birds çok fazla takip etmiyorum. Burada kırmızı, bu sanırım en kızgın olanlarıydı ve başlarıydı. Yani her zaman bunu görüyorduk, kırmızı olan. Burada pembe olan var arkadaşlarım. Bunlar hepsi aynı. Biz bu sefer yüzlerini koyduk sadece. Diğer turda yine Angry Birds olacak ama belki bir tık daha farklı olabilir. Şimdi sıra Beren'de.
O zaman
Bakalım Beren hangisini seçecek ve ben bilebilecek miyim?
tamam, ben seçtim.
Berencim bu arada seçtiğini bir daha değiştiremiyorsun.
Tamam.
Haberin olsun. Ben istediğim yorumu yapacağım. Bir daha değiştiremezsin.
Tamam.
Arkadaşlar ben Beren'in önceki turlarda kandırdım. Hani sevdiğimi seçmedim. Bu yüzden ben Beren'in de bu yoldan gidip onun istediğini seçmediğini düşünüyorum. Yani beni kandırmak amacıyla seçtiğini düşünüyorum. Bu yüzden ben arkadaşlar bunu seçtiğini düşünüyorum. Yani beni kandırmak adabına. Yoksa bence Beren yoksa bunu seçerdi diye düşünüyorum.
Kaldır.
Ben olsam bunu seçerdim. Beren bakma.
Bir.
1, 2, 3. Ya sarıyı seçecektim aslında. Sonra hani Beren bunu seçmez diye düşündüm ve bunu seçtim. Evet arkadaşlar şu an yine durum berabere. Ben öndeydim. Fakat şu anda artık önde değilim. Ben videoyu durduruyorum. Bir diğer turla devam ediyoruz. Arkadaşlar şunu şöyle. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, 12 turumuz varmış. Biz Beren'le saydık çünkü. Başlattım. Evet arkadaşlar Beren'e de başlattım dedim. Bu turda Angry Birds turu yaptık arkadaşlar. Bu sefer şöyle tüm aile var. Şöyle göstereyim. Sarı, kırmızı ve siyah tüm aile var. Angry Birds.
Bu siyah patlayacak galiba.
Burada bir palyaço var. Yine kırmızı fakat palyaço tipinde. Burada arkadaşlar full siyah.
Palyaço çocuklar.
Bu sanırım elektrik şok veriyordu. Takip edenler varsa bilirler. Sanırım elektrik şok veriyordu. Bu şekilde var.
Yok, patlıyordu bu kesin.
Bu turda arkadaşlar ben seçeceğim. Bu sefer arkadaşlarım ben böyle yine Beren'in kafasını karıştırmak istiyorum. Normalde arkadaşlar ben asla bunu seçmem. Bunu sevmiyorum çünkü yani ne bileyim, mutlu aile tablosu. <laughs> Neyse. Bunu asla seçmem. Bu çok böyle renkli geldi açıkçası, ben bunu seçmek istiyorum. Ama bu da varmış. Ben açıkçası bu renkli olduğu için bunu seçiyorum.
Ben de seçtim.
1, 2, 3. Kandırmayı başardım arkadaşlar. Renkli dedim ve sana bunu seçtim.
Hayır, ikisi de renkliydi aslında. Bu da renkliydi, bu da renkli.
Ama ben asla bunu mutlu aile tablosu dedim ve asla bunu seçmeyeceğimi söylemiştim.
Hayır.
Renkli olduğu için palyaço seçim gibi dedim ama sizler arkadaşlarım anladınız ve bunu seçtim ve Beren'i kandırmayı başardım. Şu anda 1-0 öndeyim.
Başarılı.
Bakalım en sonda kim kazanacak? Diğer turla devam ediyoruz.
Arkadaşlar bakın bu bebek size ama dırdır söylüyor.
Ya Beren onu koy yerine. Onu.
Dırdır söylüyor bu bebek size.
Arkadaşlar bir dahaki turla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar yeni turla devam ediyoruz. Bu turda arkadaşlar full karışık şeylerimiz var. Burada bir parti şeyimiz var.
Evet, bu da patlayan mülayim.
Düdüğümüz var. Benimkisi sarılı. Benimkisi sarılı pembeli fakat benimkisi grili ve turunculu. Burada bir Nerf şeyimiz var. Kurşunumuz var. İkimizinkisi de aynı ve burada da bir tane Ozmo yumurtalardan çıkan kalem süsleri var. Benimkisi böyle gözlüklü, benimkisi ise gözlüksüz sade. Bakalım Beren hangisini seçecek?
Tamam,
Sıra Beren'de. Biraz konuş benim gibi.
bence
Hani beni kandırmaya çalış ya da doğruyu söyle. Hani bir şeyler söyle.
arkadaşlar ben bu rengi sevmedim. Bu yüzden bunu seçmeyeceğim. Tamam, ben seçtim.
Sen bu arada asla artık bırakamıyorsun seçtiğini. Ben arkadaşlar Beren'in bunu seçtiğini düşünüyorum. Bakalım Beren doğruyu seçmiş mi? Çünkü bana kalırsa en renklisi bu.
1, 3.
2, 3.
<laughs>
Ben arkadaşlar ben bu rengi beğenmedim dediğinde en renklisi bu olduğu için beni kandırmaya çalıştığını düşündüm. Fakat Beren doğruyu söylemiş. Çünkü aralarında en sade ve en renksizi bence buydu. O zaman Beren'e güvenmemiz gerektiğini, bana da güvenebilirsiniz ama Beren bu oyunda güvenilirmiş. O zaman arkadaşlar bir diğer turla devam ediyoruz. Sanırım son 2 tane turumuz falan kaldı.
Arkadaşlar ben hain yapıp yine yan geliyorum. Bir videodan önce hain yapmıştım.
Evet arkadaşlar, diğer iki turla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar burada bir tane paket var. Paket diyeceğim.
Arkadaşlar burada bir tane pembe bir kutumuz var. Burada bir Ozmo kartımız var.
Burada da ozmamız var.
Dinozorlu, kara, ateş.
Burada da bir tane paramız var. Para bu da.
Burada arkadaşlar Ozmo kartımız var.
Gördüğünüz gibi para.
Dinozorlu, kırmızılı sanırım toprak. Burada arkadaşlar benim bir tane böyle pembe elbise buldum. Ben de pembe bir etek verdim. Yani burada renkleri konuşturduk. Bu tur benim mi? Bu tur benim değil mi?
Para.
Evet benim.
Evet.
Ben arkadaşlarım sanırım bunu seçeceğim. Yani ben bunu seçmek istiyorum. Bence Beren bunu bilemeyecek.
Tamam ben de seçtim.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bence Beren bunu bilemeyecek dedim ve Beren bunu bilemedi. Çünkü bu bana renkli geldi. Yani bunların hepsi böyle pembe yani sadece ama bu renkli ve hoş yani güzel ve bu arada değişiyor böyle yapınca. O zaman arkadaşlar son turumuza geçebiliriz ve son turumuz size bir ipucu Clash Royale kartları olacak.
Ben bu sefer
Hemen ben şöyle alayım. Şeyimiz tabletime. Evet arkadaşlar, diğer turla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, diğer turla devam ediyoruz. Bu arkadaşlar bizim son turumuz Clash Royale kartı olacak. Sadece 3 tane Clash Royale kartımız kalmış. O yüzden önümüze 3 tane koyduk. Ben tanıtayım. Burada arkadaşlar Elit Barbar var. Burada arkadaşlar barbarlar var. Ve burada arkadaşlar Kraliyet Devi var.
Devi.
Bunların hepsini böyle barbarlardan ve yani işte bu tarz büyük şeylerden seçtim.
Tamam ben seçiyorum. Ben buradaki amcayı seçeceğim. Çünkü çok çılgın duruyor.
Bence arkadaşlar Beren bunu seçti. Verdiği ipuculardan dolayı bunu seçtiğini düşünüyorum. 1, 2, 3. <laughs> Aslında onu seçtiğini düşünüyordum arkadaşlar. Fakat bu gibi geldi yani açıkçası. O yüzden.
Aynen ben de onu tanıtıyordum bu yüzden de.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beren'cim istiyorsan otur ve artık arkadaşlarımıza veda edelim. Beren otur.
Hoşçakalın. Bye.
Beren otur, gözükmüyorsun şu anda.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar bugün şeyler yaptık ve benim arkadaşlar bir sayede toplamda 12 tane olmuş. Biz 12 tur yaptık. Pardon, benim 12 tur yaptık. 11 tanesi ben, yani 11 tanesini ben kazanmışım galiba ya, bir dakika.
Arkadaşlar 6 tanesini, 7 tanesini ben kazanmışım. 5 tanesini de Beren kazanmış. Ben ondan yani bir tane daha öndeyim. Öyle söyleyeyim.
Ama 11 oluyor. 6.
Ay pardon, 12 olması lazım. Evet işte ben 7 tane kazanmışım.
He tamam.
Ben 7 tane kazanmışım. Beren 5 tane kazanmış. Yani kısacası benim telepati güçlerim daha kuvvetli ve Beren'i daha kolay kandırabilmişim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Ve maymunlar!
Ve bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar.
Kocaman öpüyoruz. Sevgiler, selamlar, hoşçakalın. Ay ay. Şöyle alalım.
Ay.
Görüşürüz arkadaşlar.